Evet, Yeni Foça'da sel yaşanıyor şu anda. Yağmurda tabii tıkalı olan bu dere yatağı böyle taştı. Hasarlar var. Şu duvar mesela, burası yoldu. Bahçe duvarı yıkılmış. Burada hasarlı bir araç var. Burada çocuk parkı vardı, yıkılmış. Burası BİM'in orası. Mustafa Kemal Atatürk Mahallesi'nde. Suyun içindeyiz ve çıksam iyi olacak buradan çünkü böyle kablolar mablolar da falan yerlerde ve can güvenliğimiz de yok. Kaçıyorum ben buradan. Elektrik tabii ki yok da. Böyle insanlar kendi çabalarıyla araçlarını falan kurtarmaya çalışıyorlar. Ben de böyle dize kadar suyun içinde. Bütün dere yatağındaki bütün çalılar, çırpılar, her şey burada. Belediye araçları burada, itfaiye burada, ambulans burada.
Yavaş yavaş şuradan geldim.
Tamam anne. Evet, şimdi araçların içine kadar sular girmiş vaziyette. Böyle. Bakın. Hasar büyük yani. Bu dere yataklarının bu yağmura hazırlanmamış olması dolayısıyla Yeni Foça'da bir felaket yaşanıyor şu anda. Bütün mahalleli dışarıda. Kurtarabilen kendi çabasıyla evini, arabasını kurtarmaya çalışıyor. Kendince önlemler almaya çalışıyor. Bu araç mesela az önce içini gösterdiğim içine kadar su girmiş. Ben de kendi aracımı son anda çıkarabildim. Böyle bu şekilde Yeni Foça'da yağmur. Ambulans burada hazır bekliyor. Ki bu suyun şu an azalmış hali. Burası bu yoldan komple çılgınca su akıyordu. Şimdi bu derenin diğer tarafını da göstereceğim.